Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ünitemizin son bölümü olan dünyada antidemokratik uygulamaları birlikte işleyeceğiz. Antidemokratik uygulamalar yani demokratik olmayan uygulamalar demektir. Demokratik yönetim anlayışı ve insan haklarına saygı bir ülkede refahın, huzurun, güvenin teminatıdır. Günümüzde uluslararası kuruluşların varlığına ve birçok hukuk üstünlüğü anlayışının gelişmişliğine rağmen dünyanın farklı yerlerinde antidemokratik uygulamalar görülebilmektedir. Bu durumun nedeni daha çok iç savaşlar ve ırkçı yaklaşımlarla gelen baskı ve zulümlerdir. Dünyanın farklı coğrafyalarında zulümler nedeniyle milyonlarca insan mülteci olarak başka ülkelere sığınmaktadır. Bu duruma en yakın örnek Suriye İç Savaşı'dır. Suriye'de yüz binlerce insan barınma, beslenme, sağlık, seyahat ve eğitim hakkı gibi haklardan mahrum bırakıldığı için ülkelerini terk etmek zorunda kalmışlardır. Kendi ülkelerindeki sorunlardan kaçıp başka ülkelere sığınan mülteciler veya herhangi bir nedenle daha önce göç etmiş insanlar gittikleri ülkelerde ırkçı yaklaşımlara maruz kalabilmektedir. Ailede, okulda ve toplumda demokrasi. Bireylerin gözünü ilk açtığı sosyal ortam ailesidir. Bundan dolayı bireyler demokrasi kültürünü ilk olarak ailede öğrenir. Ev içerisinde sorumlulukların yerine getirilmesi, iş bölümüne uyulması, alınan kararlarda fikir sahibi olunabilmesi aile içerisindeki demokrasi kültürü ile ilgilidir. Demokrasi kültürü aile dışında okulda ve toplumda da yaşatılmalıdır. Okulda diğer öğrencilerin fikirlerine ve farklılıklarına saygılı olma, okul seçimlerinde oy kullanma, sınıfta fikirlerimizi ifade edebilme bu kültürün birer parçasıdır. Toplum kurallarına uymak, çevremizi kirletmemek, başkalarının haklarına saygı duymak, demokratik yaklaşımın toplumda da uygulanması ile ilgilidir. Örneğin bir sürücünün trafik kurallarına dikkat etmesi, trafikte başkalarına saygı duyması ve sabırlı olması ne kadar önemli ise, yayaların da kurallara uyması ve çevresindeki insanlara saygı duyması aynı ölçüde önemlidir. Burada arkadaşlar Genel Av haberinden düzenlenen bir parça verilmiştir. Birlikte okuyalım. Kahramanmaraş'ta maddi hasarlı kazaya karışan iki sürücünün birbirlerine karşı davranışı herkese örnek oldu. Cadde üzerinde ilerleyen bir otomobil önündeki otomobile arkadan hafif çarptı. Kaza sonrası iki sürücü de araçlarından inerek önce tokalaştı ve birbirine geçmiş olsun dedi.
Araçların durumuna baktıktan sonra otomobilde ciddi bir hasar bulunmayan öndeki otomobilin sürücüsü diğer sürücüye bir problemin olmadığını söyledi. Her iki sürücü de birbirine geçmiş olsun dileklerini ileterek yollarına devam etti. Sürücülerden örnek bir davranış. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Aşağıdaki bulmacayı doldurunuz. Demokrasi dışı uygulama, yani demokratik olmayan uygulamaların genel adı arkadaşlar antidemokratiktir. İkincisi, toplumda hukukun uygulanması, bireylerin haklarının gözetilmesi ise adalet kavramıyla ilgilidir. Üçüncüsü, adalet, eşitlik ve hukukun üstünlüğüne değer verme, farklı düşüncelere saygı duyma davranışı veya kültürünün ismi ise demokrasi olacaktır. Bir ülkede çıkan iç savaş, şiddet veya baskı gibi sorunlar nedeniyle başka ülkelere sığınan insanlar mülteci konumundadır. Beşincisi, bir ırkın kendini diğer ırklardan üstün görmesi, diğer ırkları aşağılayıcı yaklaşımı ise ırkçılık kavramı ile ilgilidir. Altıncı etkinliğimiz, demokrasi kültürünü ilk öğrendiğimiz yer, toplumun en küçük yapı taşı ise aile olacaktır. Etkinliğimizi tamamlıyoruz. Diğer etkinliğe geçelim. Aşağıdaki ifadeler doğru ise doğru sütununu, yanlış ise yanlış sütununu işaretleyiniz. Evde alınan kararlara fikirlerimizle katkıda bulunabiliriz ifadesi kesinlikle doğrudur. Demokrasi kültürü ailemiz dışında, okulda ve toplumda da yaşatılmalıdır ifadesi yine doğrudur. Sınıfta söz hakkı almak ve konuşmak hak ve sorumluluklarımıza uygun bir davranış değildir. Bu ifade arkadaşlar kesinlikle yanlış. Dünyanın neresinde olursa olsun inancı ve milleti farklı olan insanlara ayrımcılık yapmak antidemokratik bir uygulamadır. Yani demokrasi dışı bir uygulamadır ve doğru bir ifadedir. Kendi ülkesinde zulüm altında olan herkesin başka ülkelere sığınma ve sığınma olanaklarından yararlanma hakkı vardır ifadesi de doğrudur. İnsan hakları dünya üzerinde ülkeden ülkeye değişmektedir ifadesi yanlıştır. İnsan hakları dünyanın her yerinde aynıdır. Okulda sınıf başkanı ve okul temsilcisi seçerken oy kullanma hakkımız vardır ifadesi de yine doğru olacaktır. Arkadaşlar etkinliklerimizi tamamlıyoruz ve ünitemizi burada bitiriyoruz. Bundan sonra gelen konu değerlendirme testlerini ve ardından gelen ünite değerlendirme testlerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 7. sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, kolaylıklar diliyorum.